Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator Payda oynuyoruz. Allah. <laughs> Arkadaşlar bu bir paralı oyundur ama ben yükleyebildim. Arkadaşlar oyun kasıyor ya. Arkadaşlar bu da çok komik bir oyun ya. Aha merhaba, burada bir tane insan var. Bunu şimdi yalayabiliyorsunuz şimdi. Sandalyeyi yalıyoruz ya. Ben bunu yalayamıyor muyum? Sahte alanmış demek ki. Arkadaşlar. Bunu yapabilirim, evet. Bunu çekebilirim. İşte sonra da götürüyorsunuz bunu. İşte arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kaçın kaçın. Deve kuşu olabiliyorsunuz bunda. İşte. Budu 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 budu. <laughs> Arkadaşlar ya. Uçalım şöyle. Arkadaşlar şöyle gittiğimizde bir tane torba var. Çok komik. Bir tane apartmana çıkmamız lazım. En uzun apartman var bir tane orada. Bir tane de birisi var orada. Onu selamlamamı istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve daha doğrusu da like atmayı unutmayın. Bir saniye biraz daha çıkalım. İşte. Şöyle. İşte arkadaşlar burada bir tane şey var. Böyle gidiyor. Lavveli lavveli artistik taslama bana. Bakın şimdi çıkıyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Maalesef ki seni yalıyorum ve götürüyorum. Bay bay. Şimdi ben polislerinden intikamımı nasıl alıyorum görün siz. Siz göreceksiniz. Polislerden nasıl intikamımı alacağım. İşte bu balon sayesinde. Arkadaşlar bu balon uçurur balon. Polislerden intikam almam için insanları burada uçuracağım. Neredesiniz insanlar? Çıkın ortaya. Neredesiniz? Du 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 du. Arkadaşlar işte burası polis merkezi işte. Polislerden intikamımı alacağım la. Gel buraya. Senden başlayalım ilk.
Asla beni yakalayamazsınız. Asla. Gel lan buraya. Şuraya bağlayalım seni. Nasıl bağlıyorduk onu? Nasıl bağlıyorduk ya? Gel gel gel. Bağlıyorduk ya buralara. Şuraya bağlamamız lazımdı hemen. İşte onu buraya çekmemiz lazım. Elinden şey yapmışız be. Heh. Şimdi gelir. Gel buraya. Heh. Tamam, bağladık. Hayır ama bir tane polis yetmez bana. Diğeri de bir tane daha lazım yani. Bir tane polis yetmez bana. Ana. Ne oluyor be? Benim yakalayacaksınız. Yakalayamazsınız. Benim masum göründüğüne bakmayın. Ben her zaman şey, bir şeyler yaparım. Hoppala. Gel buraya, gel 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 gel. Ha ha ha. Gene mi elinden tuttuk be. Tadafe. Go go go. Arkadaşlar ya. Gel buraya, gel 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 gel. Seni asla affetmeyeceğim. Budu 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 budu. Yeter. Şimdi buraya bağlayalım seni. Seni de bağladık. Ho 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 diyeceksiniz. Ana, başka yerden çıktık. Dur bir saniye. Keçi olalım. Bir tane. Ya elim basıyor. He? Tamamdır. Keçi olduk. Balonlara yetişeceğim. Balonlar. Balon. Allah. Oo. Hayır. Of. Çok kötüyüm be. Ana, kendimiz gözükmüyoruz. Bir saniye. Bir saniye şöyle yapalım. Tamamdır. Hepsi o kamyon yüzünden. O kamyoncuya da göstereceğim. Ama ilk önce polislerden intikam almam lazım. Neredesin be polis? İşte buradasın. Polis. Maalesef seni götürmem lazım buradan. Ve sonra da seni bağlamam lazım. Gel bakayım buraya. Tata Start Fair. Gel Start Fair gel. Allah. Beni yakalamasın bu.
Oyun kasıyor arkadaşlar ya. Bir saniye. Heh. Tamamdır. Burada bir tane tatlış kedi var. Ama ilk önce polislerden alacağım. Polis polis. Dört tane polis bağlayacağım. Dört tane polis. Gel buraya, gel gel gel. İşte. Dört tane polis yeter bana. İntikamımı almam için. Olamaz. Hadi gel. Arkadaşlar, eğer onu yakalamasaydık bizi şey yapardı. Yakalardı, hapishaneye götürürdü. Arkadaşlar hapishaneye götürüyor da kapıyı kapatmıyorlar. Yani ne bileyim, oyun işte. Oyun oyun oyun. Arkadaşlar en az dört tane bağlayabiliriz. Huu, ben de geleceğim lan sizinle. Go go go. Kaçamayacaksınız. Kaçamayacaksınız. Allah. Oo, patladı. Hayır olamaz. Patladı. Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım ya? Arkadaşlar ne yapacağım? Öf, öf. Ne yapacağım be? Şuraya zıplamam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. Zıplayalım. Ya şuna, şuraya zıplamam lazım ya. Orada ne olduğunu merak ediyorum. İnşallah gaz bidonu vardır. Yok. Orada gaz bidonu yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bunlar da bizim esirimiz olsun. Allah. Allah ay maşallah. Go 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 diyorsunuz da asla bir şey yap. Asla bana şey yapamazsınız. Ha arkadaşlar, bağ makinesi işte. Lazım. Şaka haritası. Kabul et. İşte altmış lira. Çikolata çantasını ateşe ver ve kapının eşiğine koy. Bu çikolata, çikolata fabrikası. Ben onu şimdi nereden bulacağım ama?
Ben onu nereden bulacağım ya? Neyse görev yapmayalım. Biz eğlenelim. İşte böyle eğlenelim. Allah bu bizi yakalamasın. Bu da polis. Ha bu polis değilmiş. Tamam. Seni serbest bırakıyorum. Arkadaşlar polise benzettim. Maske takmış da. Beni hatırlamayın. Beni hatırlamayın. Polis seni de götüreyim. Ana elinden şey yapıyorum gene. Gene mi elinden şey yapıyorum ya? Allah. Nasıl düştük arkadaşlar öyle. Hemen hemen hemen. Neyse. Gel buraya gel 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 gel. Go go go. Oo, daha fazla bağlıyormuşuz arkadaşlar. Daha fazla bağlayabiliyormuşuz. Allah. Nasıl oldu be? Gaz bidonu geri geldi mi? Geliyor mu? Gaz bidonu geri gelmiyormuş. Ya oraya çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Şunları teker teker şey yapsam olur mu? Şundan son defa deneyeceğim. Arkadaşlar. Ah bak. Matkopter. Bir saniye bir saniye. Allah'ım. Ya. Arkadaşlar hapisteki şeytanı kurtarmak için bunu kullan. Neyi kullanayım? Bunu mu kullanayım? Arkadaşlar neyse esirimiz olsun onlar da. <laughs> Evet işte bu. Neyse arkadaşlar ya. Oha ne oldu be? <laughs> Ne oldu arkadaşlar ya öyle? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla videolar görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.